Ahşap ayaklı kanepe, yedi yüz lira fiyatı. Altı sandalyeli açılabilir yemek ve mutfak masa takımı, bin üç yüz lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, seksen beş lira. Modern çizgili dijital baskılı halı, yüz elliye iki yüz otuz santim ölçülerinde, yetmiş lira. Döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, otuz beş lira. Granit tava ve ızgara tava seti, toplam doksan beş lira fiyatı. Arzum ızgara ve tost makinesi, üç yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Ahşap çengel saplı şemsiye, yirmi altı lira. Dörtlü çekmece düzenleyici kutu seti, toplam yirmi lira. Altılı renkli çorap seti, toplam yirmi lira. Özel yaprak tasarımlı sekiz fotoğraflı tablo, otuz beş lira fiyatı. Elektrikli midi fırın, kırk litre kapasiteli, ayrıca üç yılda garantili arkadaşlar, dört yüz kırk dokuz lira. Organizer takı kutusu, otuz beş lira fiyatı. Kitaplıklı duvar çalışma masası, yüz altmış yedi lira fiyatı. Ahşap radyo modelli peçetelik, kırk beş lira. Fırın tabağı tepsisi, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, yirmi lira fiyatı. Temizlik seti mop, elli lira fiyatı. Çok amaçlı banyo ve mutfak düzenleyici, on iki lira fiyatı. Organizer takı ve kozmetik düzenleyici, yirmi beş lira fiyatı. Boncuklu çift mekanizmalı zebra stor perde, yetmiş çarpı iki yüz santim ölçülerinde, yetmiş lira. Bavul içi düzenleyici organizer, on beş lira. Karaca şef bıçağı, otuz beş lira. Yaldızlı ayaklı sunumluk, otuz lira fiyatı. Altılı servis sunum tabağı, toplam otuz lira. Ahşap kahvaltı sunum seti, toplam kırk beş lira. Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam yirmi beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler.
Büyük boy bulaşık eldiveni, on lira. Vakumlu yedekli tuvalet kağıtlık, yirmi beş lira. Hamur porsiyonlayıcı, on lira. Organizer sepet, beş lira. altı adet çelik çay kaşığı, dokuz lira. üç adet ananas baharatlık, on beş lira. Kaktüs desenli kek fanus, yirmi yedi lira. Katlanabilir yer sofrası, kırk beş lira. İkili avize, kırk lira. Ahşap banyo rafı, kırk lira. üç adet sos şişesi, on beş lira. Düdüklü tencere, on litre, yüz lira.
Dolap içi çekmece raf örtüsü, on lira. Düdüklü tencere, on litre, seksen lira. Temizlik kova seti, kırk beş lira. Granit kek kalıbı, yirmi iki lira. Lokumluk, iki katlı, otuz lira. Süt tavası, yirmi beş lira. iki fonksiyonlu musluk başlığı, on beş lira. Camlı üçlü avize, doksan lira. Dörtlü kırlent kılıfı, on sekiz lira. İki katlı tabaklı bulaşıklık, yirmi beş lira. altı adet bambu baharat kaşık seti, on lira. Ahşap çok fonksiyonlu masa düzenleyici, otuz lira. Telefon raflı tuvalet kağıtlığı, on iki lira. Baskılı modern masa örtüsü, yirmi altı lira. Plastik patates soğan sepeti, on üç lira. Baskılı pedallı çöp kovası, yirmi litre, yirmi beş lira. Çay kutusu, on sekiz lira. Mantar nihale, sekiz lira. Dondurma kaşığı, on lira. Erişte makinesi, sekiz lira. Erkek bakım kiti, yüz otuz lira. Çöp kovası tuvalet kağıtlığı, elli lira. Ahşap kapaklı kahvaltı seti, otuz lira. Banyo seti, kırk dokuz lira. Baharatlık dörtlü set, on iki lira. Mini fırın, kırk litre kapasiteli, yüz doksan altı lira. Buharlı pişirici ve blender, yüz otuz lira. üç parça yaldızlı mutfak seti, on beş lira. Altıgen beton kül tablası, dokuz lira. Granit tencere, yirmi sekiz santim, yetmiş lira. altı parça servis seti, yirmi beş lira. Banyo sırt kesesi, on lira. Elektrikli kahve makinesi, elli lira. Çerezlik kurabiyelik, kırk lira. iki adet tekli avize, on iki lira. Cam su şişesi, yirmi beş lira. altı adet desenli bardaklık, otuz altı lira. Kek fanus, yirmi lira. Ahşap servis standı, otuz lira. altı kişilik kahvaltı takımı, doksan lira. Yedekli tuvalet kağıtlık, on beş lira. Pamuk mutfak önlüğü, tanesi yirmi lira. Multi kek kalıbı, yirmi sekiz lira. Ahşap diş fırçalık, on lira. Metal büyük boy ekmeklik, yirmi beş lira. Lava demir döküm tava, yirmi santim boyutunda, elli lira. Granit ocaküstü el tost makinesi, elli beş lira. Emsan Troy Emaye kek fanusu, yirmi sekiz lira. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, yüz on dokuz lira. Altılı kahve yanı su bardağı seti, toplam otuz dört lira. Emsan Troy Emaye saklama kabı üçlü, toplam otuz beş lira. Altılı kahve yanı sunum servis tabağı, toplam otuz beş lira.
Karaca çiçek desenli ahşap tepsi, otuz lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet kalp, bir adet kare ve bir adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam doksan lira.
Modern çizgili dijital baskılı halı, yüz elliye iki yüz otuz santim ölçülerinde, yetmiş lira. Hobi sehpası, otuz lira. Çok amaçlı desenli makyaj çantası, tanesi on üç lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, sekiz farklı kızartma kademesi ve buz çözme fonksiyonu bulunmakta, iki yüz kırk lira fiyatı. Ahşap kirli çamaşır sepeti, yüz otuz lira. on iki bölmeli ayakkabı hurcu, on beş lira fiyatı. Çok amaçlı tekerlekli raf, elli lira. Çift kişilik yaylı yatak, doksan a yüz doksan santim ölçülerinde, iki yüz elli lira fiyatı. Porselen altı kişilik kahve fincan takımı, kırk lira fiyatı. İkili kesme tahtası, yirmi beş lira.
Granit tava, yirmi santim, yirmi iki lira. Abajur seti, yüz yirmi lira. Granit fırın tepsi, kırk iki lira. Ekmek kutusu, yirmi lira. Baskılı paspas, yirmi lira. üç bölmeli saksılık çiçeklik, otuz lira. Güveç tencere, on sekiz santim, elli lira. Dikdörtgen dokuzlu silikon kalıp, on dokuz lira. dört katlı sebzelik, kırk dokuz lira. Mutfak duvar rafı ikili, kırk iki lira. Zigon sehpa, ceviz renginde, kırk dokuz lira. Balkon masası, yirmi dokuz lira. Modern spiral masa lambası, otuz lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı, doksan lira. Ayakkabı hurcu, dokuz lira. altı adet dikdörtgen meşrubat bardağı, yirmi dokuz lira. Ekmek sepeti, on iki lira. Hamur açma matı, tanesi on iki lira. üç boy fener mumluk, kırk lira. Dekoratif ahşap yanı çiçeklik, yirmi lira. Matara, yirmi lira. Ayaklı kek fanus, otuz santim boyutunda, kırk lira. İkili kutlu bardak, yirmi lira. Kapaklı soğan saklama kabı, on lira. Ayak havlu paspas, on üç lira. Şarjlı profesyonel tıraş makinesi, seksen beş lira. Döküm kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, kırk iki lira. Metal saklama kabı, yirmi beş lira. Soğutma tepsisi, yirmi lira.
üç bölmeli saklama kutusu, yirmi beş lira. Emaye yoğurt tenceresi, üç litre kapasiteli, kırk beş lira.
Dolap içi raf düzenleyici, sekiz lira. Ahşap elbise askılığı, yüz on lira fiyatı. Sarı kalançoe saksı çiçeği, kırk lira. Lif örgü ipi, tanesi dokuz lira. on iki parça desenli çay seti, toplam kırk beş lira. Etiketli bambu kapaklı yirmi dört parça baharatlık seti, toplam seksen lira fiyatı. Emsan cam kapaklı sahan, yirmi santim boyutunda, yetmiş beş lira.